Merhaba dostlar, merhaba sevgili dostlar. Hayırlı pazarlar diliyorum. Gününüz güzel geçsin. Hava bugün yine sıcak. Aydem'den, Gadiz'den mesaj geldi. Onun dışında böyle sıcak günlerde şunu yapabilirsiniz. Bol bol Estağfirullah. El azim ellezi la ilahe ille huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tövbe istiğfar çekmeniz e, eftal. Onun dışında şimdi Köyceğiz'de prestijli, doğal, samimi, gerçekten yöremizin en güzel pastanesi Pekdo Baklava. Pekdo Baklava'ya kahvaltıya gidiyorum. Hep soruyorsunuz, diyorsunuz ki ya biz de her yere gidiyorsun, bizi niye çağırmıyorsun diyor. Bak çağırıyorum. Kahvaltılar benden. Pekdo Baklava'da, Pekdo'da kahvaltılar benden. Bendensin. Görüşmek dileğiyle. Gününüz güzel geçsin. Serin geçsin. Tavsiye edeceğim, tavsiye edeceğim yerler bugüne özel, pazara özel. Pekdo baklava, Pekdo, Ovi, Ovia, Ovia. Ondan sonracım köy içi. Ondan sonracım şey var, e, portakallık, e, toz, meşhur portakallık tostçusu var. Kahvaltısı inanılmaz. Elmalı'da köy köy kahvaltısı. Köy kahvaltısı öyle bir şeydi. Elmalı'da bir yer var zaten. Her şey gönlünüzce olsun. Sabri abi, İmaj mobilyaları. İmajın varsa imaj mobilyaları. Sabri abi, Pekdo'yu bekliyorum seni. Sabri abi, Sabri abi. Sabri abi, kaç gündür kayboldun ya. Pekdo'yu bekliyorum. Gününüz güzel geçsin. Hayırlı pazarlar diliyorum herkese.